Sizinle bir konu konuşmak istiyorum. Kahve eşliğinde. Şimdi biz iki kardeşiz. Başka yok. İki kız kardeşiz. Bir ablam var. Benden üç buçuk yaş kadar büyük. Ben de onun kardeşi olma durumundayım. Ama şunu fark ediyorum. Karakter olarak da çok farklıyız. Benzerlik olarak da ben babama benzemişim. O annemin aynısı. Huylarımız da böyle daha çok. <laughs> Şimdi yüzde elli ortaklık var gen havuzunda. Tamam, çevresel faktörlerin etkisi falan, yetiştirilme tarzı. Şimdi o ilk çocuk daha e, deneyimsiz, tecrübesizler. Ona bir tık daha denek gibi. Hani hiçbir şey bilmiyorlar. Çok genç yaşta anne baba olmuşlar falan. Ama bu kadar farklılığın olması normal mi? Ya da bütün kardeşler arasında bu böyle mi bilmiyorum. Ben mesela daha e, sağlıklı yiyecekler, ev yemekleri tüketmeyi daha çok severim ve bundan keyif alırım. O da daha fast foodçudur, böyle daha hazır öyle şeyleri daha çok sever mesela. Ondan sonra mesela ben kin tutarım, küserim, böyle içten içe bilenirim. Bir insanın bana yaptığını asla unutmam. Yıllar geçse de sen şurada şunu yaşatmıştın diyebilirim bunu. Ablam kesinlikle mesela çok o zaman için çok canı yansa da sonra onu tolere edebilir. İnisiyatif kullanarak mesela onu umursamak istemiyorsa, hatırlamak istemiyorsa unutur, hatırlamaz. Hani onun bu konudaki başarısını çok takdir ediyorum. Mesela hani hiç kimseye kin beslemez, doğru düzgün küsmez. Hani o modlara kendini çabalamaz yani. O duruma sokmaz. Mesela o daha rahattır bazı konularda. Ben daha böyle kafama takarım her şeyi. Böyle karakter olarak çok ayrılmamız benim çok tuhafıma gidiyor mesela. Ama çoğu ondan öğrendiğim zevklerimiz benziyor. Mesela o küçükken böyle sanat kültür filmleri falan izlerdi bayağı. Kaliteli içerikler. Kalitesiz izledikleri de oluyordu da tabii ki o da deneyerek izleyerek gördüğü için ilk defa izlediği bir şey. Ama mesela onunla şu anda film zevklerimiz uyuşuyor. Mesela bana dünya evrensel müzikleri dinleten odur. İlk bulup böyle güzel dans eden kızların şarkılarını falan bulup dinleten de odur mesela. O konuda şarkı şeyimizin çoğu da benzer. Tabii ki ayrılan kısımlar da var. Hani birbirimizin ama genelde beğendiği filmi, müziği, e, deneyimleri paylaşırız yani. Bu ortaklıklar beni mutlu ediyor ama diğer bazı ayrıldığımız konularda da çok keskin hatlarla ayrılıyoruz. Hani aynı evde büyüdük, aynı anne baba ama kesinlikle genler farklı olduğunu düşünüyorum. Yani e, her kardeşlerde bu böyle mi? Bu kadar keskin hatlar var mı? Ya da biz iki kardeş olduğumuz için birimiz anneye birimiz babaya benzediğimiz için acaba ondan mı kaynaklanıyor? Onu da anlayamıyorum ama bu durum benim çok tuhafıma gidiyor. Ama mesela ortak zevklerimizin olması beni mutlu da ediyor. Hani en azından <laughs> bari oralarda kardeş olduğumuzu anlayabiliyorum. Ama mesela birbirimizin duygularını çok konuşmasak da anlayabilmemiz, her konuda destekçi olabilmemiz bu dünyada bir kardeş şart kesinlikle. Hani çok güzel bir duygu. Bazı deneyimlerini ilk defa, yani bugün bir film altyapım varsa, bir e, kaliteli film izleyebiliyorsam, bir filmin kaliteli olup olmadığını anlayabiliyorsam bunu ona borçluyumdur. Onun sayesinde. Çünkü çok küçük yaşlardan gerçekten e, inanılmaz küçük yaşlardan itibaren böyledir. Mesela o çok iyi kitap da okur. Bir orada şey yapamamışım. Ben kitap okumaktan pek, e, yani okumaya zorluyorum kendimi ama yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. <laughs> Başarmaya çalışıyorum. Ama genel olarak kardeşlik güzel. Ama sizi de merak ediyorum. Kardeşlerinizden bu kadar keskin hatlarla ayrılıyor musunuz? Bizim yapımız çok farklı ve bunu gözle herkes, yani bizi tanıyan herkes de bunu biliyor yani. İşte Fadime daha şöyledir, Kezban daha böyledir. Bu arada bizim isimlerin <laughs> komikliği şaka mı? Babaannem ölen kız kardeşinin ismini ablama koymuş. Dedem de anne, ölen, vefat eden annesinin ismini bana koymayı tercih ettiği için biz yani çağın çok gerisinden geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.